Ayza Mızrak iki yirmi çizicili yatar daire testere makinesi. Makinenin bütün bakımları yapıldı. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Makinamızın arabası, arabasının siperi, siper uzatması, kulak üzerinde. Makinamızın kendi siperi ve anahtarları da üzerinde. Siperimizde hassas hareket kolu bulunmaktadır. Makinamızın arabası oldukça rahat bir şekilde çalışıyor. İnme kalkma kolları tek parmakla dönüyor. kırk beş kolu da aynı şekilde, inme kalkma kolu da aynı şekilde görüyorsunuz. Makinamızın göbek rulmanları değiştirildi. Kayış, şalter, kablolar komple yenilendi. Makinamız sıfır ayarına getirildi. Şimdi çalıştırıyorum. Önce ana testere, sonra çizici. Makinamız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Alan müşterimize hayırlı uğurlu olsun.